Merhaba, hoş geldiniz. Birkaç kişinin daha toplanmasını bekliyorum. Yorum yazarak sohbete başlayabiliriz. Sizlere burada küçük tatlı telaşlarımdan bahsetmek istiyorum. Sizlerle de mutluluğumu paylaşmak için ilk defa bir canlı yayın başlattım. Umarım güzel geçer. Benim için de sizin için de memnun kalırsınız inşallah sizler de. Çok da heyecanlıyım. Sizlere aynı zamanda takılarımdan da göstermek istedim.
Sizler neler yapıyorsunuz? Şöyle telefonumu tripod'dan çıkarıyorum şu an. Sizlere daha rahat göstermek için. Şöyle Pandora modellerimizden var elimizde. Instagram'da al bir al takı aksesuar olarak satış yapmaktayız. Orada linkimiz mevcut. Oradan sipariş verebilirsiniz almak isteyenler. Ürünlerimiz çeliktir. Şu kelepçeye bayılıyorum. Paslanmaz, kararmaz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Zaten herhangi bir sorun yaşarsanız muhakkak bana ulaşabilirsiniz. Bu da benim YouTube kanalım. Şu şekilde bir sürü modellerim mevcut. Birkaç da kolye göstermek istiyorum size. Şu kolyeye bayılıyorum. Şöyle zirkon taşları var üzerinde, kalpli. Bu da yine çelik. Kararmaz. Herhangi bir problem yaşamazsınız. Yeni modellerimizden şöyle aslan modeli bilekliğimiz. Her bilekte bence çok şık durur. Şu bilekliğe bayılıyorum. Ataç model. Şöyle de zirkon taşları var. Nasıl ışıl ışıl parlıyor görüyorsunuz. Aynı zamanda küpe de satışımız başladı. Üçlü olarak bu şekilde satıyoruz küpeleri de. Şöyle. Ben bir ürün alırken bütün detayını görmek istediğim için sizlere de bütün açıklığıyla hepsini göstermeye çalışıyorum. Ürünlerimin hepsinin arkasındayım. Gayet güzeller. Şu bilekliğe de bayılıyorum.
Bu şekilde ben yaklaşık 1,5 yıldır YouTube'da video paylaşıyorum sizlere. Memnun kaldım, memnun kalmadım. Her şeyi YouTube ailesi olarak sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Sizlerden de geri dönüş aldıkça inanın çok mutlu oluyorum. Umarım siz de benim videolarımı izlemekten keyif alıyorsunuzdur. Hemen bir kenardan yine küpe çıkarmaya çalışıyordum tek elimle sizlere. Şöyle kelebek model küpelerimiz de mevcut. Şöyle göstereyim size. Üçlü olarak geliyor. Şöyle zirkon taşları var. Çok beğeniyorum bu modelleri ben. Böyle daha gösteremediğim birçok model Instagram sayfasında var. Ben Instagram'a tek tek atmaya çalışıyorum. Bu benim ilk canlı yayınım. Çok heyecanlıyım ben de. Bu şekilde umarım memnun kalırsınız. Değerli yorumlarınızı yazın lütfen. Sizleri seviyorum. Kısa tutayım ben en iyisi. Çünkü dediğim gibi çok heyecanlıyım. Bu şekilde. Hoşça kalın. İyi akşamlar herkese.